Merhaba arkadaşlar, Matematik Hocama hepiniz hoş geldiniz. Matematik Hocam'da çekiliş zamanı, ilk çekilişimizi yapacağız arkadaşlar ve oldukça da heyecanlıyız. Hiç vakit kaybetmeden hemen çekilişimizin detaylarını anlatmak istiyorum. Ama önce biliyorsunuz gündemimiz uzun süredir Covid-19 ve bu Covid-19 salgınının üstesinden gelebilmemiz için almamız gereken tedbirler var. Bunun için arkadaşlar mecbur olmadıkça ne diyoruz? Dışarıya çıkmıyoruz. Evde kal Türkiye diyoruz ve devam ediyorum. Evet, biliyorsunuz Perşembe günü 23 Nisan arkadaşlar. 23 Nisan'ın ne olduğunu size uzun uzun anlatmaya tabii ki gerek yok. Ama şunu söyleyebiliriz ki 23 Nisan milli egemenliğimizin, bağımsızlığımızın simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılış tarihi ve bu sene 100. yılını kutluyoruz bunun. Bu tarih ayrıca bugünün küçükleri yarının büyüklerine Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından Çocuk Bayramı olarak da armağan edildi ki biz de dedik ki 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda biz de çocuklarımıza bir hediyede bulunalım, onlara hediye dağıtalım istedik. O yüzden çekilişimizi yapıyoruz. Peki ne armağan edeceğiz, ne hediye edeceğiz diye sorarsanız arkadaşlar 4 adet matematik soru bankası hediye ediyoruz içinizden 4 farklı kişiye. Bunun için yapmanız gerekenler şeyler çok basit. Ben ortaokulum, liseyim, ilkokulum diye bir ayrım da yapmıyoruz arkadaşlar. Hangi kademe olursan ol, sana çıktığı durumda sana uygun olan en iyi soru bankasını, en uygun soru bankasını göndereceğimizden şüphen olmasın. Peki ne yapman gerekiyor bu çekilişe katılmak için arkadaşlar? Tabii ki hemen Instagram'a gidip beni takip etmene gerek yok. Ya da şu an şu videoyu beğenmene gerek yok. Kanalıma abone olmana da gerek yok arkadaşlar. Böyle şartlar öne sürmüyoruz. Ne yapacaksın arkadaşlar? Sadece şu 3 bilgiyi yorum kısmına yazacaksın. Nedir bu 3 bilgi? Ad, soyad, sınıf ve Instagram kullanıcı adı. Instagram kullanıcı adını neden istiyoruz arkadaşlar? Hediye size çıktığında, çekiliş sonucu size çıkarsa şayet size hemen ulaşabilmek adına biz sizden Instagram kullanıcı adınızı yorum kısmına belirtmenizi istiyoruz. Bu 3 bilgi dışında yazılan bütün yorumlar arkadaşlar silinerek çekiliş hakkı o yorumlara verilmeyecektir. Bilginiz olsun. İstediğimiz 3 bilgi: ad, soyad, sınıf ve Instagram kullanıcı adı. Peki bunları nasıl yazabileceksin arkadaşlar? Hemen bir örnekte gösterelim. Mesela Basri Sarıışık 8. sınıf, işte @matematik hocam. Senin kullanıcı adın neyse Onu yazıp yorum kısmına arkadaşlar bırakabilirsin. Peki çekilişe en son ne zaman katılabilirsin arkadaşlar? Son katılım tarihimiz 26 Nisan 23.59 ki 27 Nisan 00.00 olduğunda videomuz yorumlara kapatılacak olup yorumlar büyük bir titizlikle incelenerek arkadaşlar çekilişimiz yapılacaktır. Peki çekilişimizin sonuçlarını ne zaman sizlere açıklıyoruz? 28 Nisan Salı günü arkadaşlar çekilişimizin sonuçlarını sizlerle paylaşarak bu hafta içerisinde de hemen şanslı kişilerimize kitaplarının gönderimini kargo ile yapacağımızdan şüpheniz olmasın diyerek herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Umarım çekilişimiz herkes için hayırlısı olur.